Glutensiz Nokta'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere yepyeni ürünlerimiz hakkında bir bilgi veriyor olacağız. Ee, aslında bu ürünlerimizin tanıtımlarını yaptık sizlere ama biraz da yine e, daha canlı olarak da anlatalım istedik. E, N O G firmasının ürünleri e, oldukça keyifli. Hem yemeklik ürünler var hem atıştırmalık ürünler var. Şimdi sizlere böyle bir kısaca anlatmak istiyoruz. E, N O G firmasının irmiği, yine yemeklik olarak irmik tatlarınızda vesaire çok güzel kullanabilirsiniz. E, köftelik bulguru, pilavlık bulguru, e, cornflakes ürünü, çıtır çıtır. üç çeşit gofretimiz var. Kakaolu gofret, fındıklı gofret ve vanilyalı gofret. E, diğer kurabiye grubundan da portakallı kurabiyemiz var. Tuzlu olarak susamlı çubuk krakerimiz var ve tahinli kurabiyemiz var. Ambalajları da oldukça keyifli, ürünler de oldukça keyifli. E, birçoğunuz tatmaya da başladı aslında. E, olumlu yorumlarınızı da duyuyoruz, görüyoruz. E, umarız hepiniz tatma fırsatını elde edersiniz e, ve e, yorumlarınızı da tekrar bize iletmeye devam ediyor olursunuz. Glutensiz Nokta ailesi olarak e, sizlere ürün çeşitlerimizi her geçen gün arttırmaya e, olan sözümüzü yerine getiriyoruz ve daha da arttıracağız. Emin olabilirsiniz. Glutensiz nokta com nokta tr, Glutensiz nokta mobil uygulamamız ve İzmir Bostanlı mağazamızda sizleri bu ürünlerimiz bekliyor olacak. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.